Şimdi Veysel, Emre Turaççı, Emre. O da golcü oyunculardan biri Bozyazı Belediyespor'da. Tekrar Emre'ye doğru bir pas. Emre karşısında Ramazan. Emre dışa doğru gönderdi. Veysel bıraktı topu. Bir şut. on numaralı Yunus Emre'den geldi ancak az farkla. Out oldu. Güzel bir vuruştu ancak kaleyi bulmadı. Ancak Tarsusgücü'nün beraberliği ya da galibiyeti halinde büyük olasılıkla Karaca İlyas'la Tarsusgücü playoff'a çıkacak gibi görünüyor. Efe. Efe'nin pası Dodo. Dodo'nun pası Okan Biçer. Okan'ın gönderdiği top. Şimdi Osman Kaan Aydın geldi. Osman Kaan Aydın vuruşu ata. Dönen top. Şimdi içeriye doğru orta. Tehlike olmadı. Doğukan kullanıyor yine atışı. Doğukan bu sefer arka direğe doğru bir kafa vuruşu. Alper Yener isabetli olmadı, out. Uygun durum. Atuhan Derdan'la mücadelesi. Yerde kaldı Batuhan faul. Veysel. Veysel'in ortası. Bünyamin gol oldu. Direkt kaleye gitti ancak orada yerde yatan oyuncular var, itirazlar var. Fırat Kaçmaz golü verdi. Umarım fazla iddiası yok gibi görünüyor grupta. İçeriye doğru az farklı out'a giden Ramazan Altun. Şimdi Alper Yener. Alper'den uzun bir top. Okan Biçer gidiyor. Tehlike var. Okan attı golü Okan. Aa, out. Bir baraj. Atladı Ramazan. Okan'ın vuruşu. Ata. Efe'nin vuruşu. Son anda Ata sahip oldu. Bozyazı Belediyespor serbest atışı Ramazan Altun kullandı cezanın içe doğru. Tehlike var. Osman Kaan Aydın. Penaltı beklentisi var Osman Kaan'da. Bozyazı Belediyespor ilk yarıda Veysel Kalkan'la bulduğu golle sürpriz gol diyebiliriz de buna. bir sıfır önde oynuyor Alper Yener. Alper'den iyi bir orta. Osman Kaan vuruşu topla. Şimdi gol pozisyonu. Efe'nin vuruşu az farkla out oldu. sekizinci dakika içerisindeyiz. Maçın elli üçüncü dakikası. Veysel.
Batuhan. Batuhan uzaktan vurdu. Döndü Bünyamin'den. Mehmet Dağ. Pası Mehmet Dağ. Mehmet içeri doğru orta. Alper Yener bıraktı Okan'a. Okan. Okan'ın şutu. Güzel bir şut Okan burada. Hatta bırakmadı. Alper. Alper'in ortası arka direğe doğru. İçeri doğru. Çizgide Ata çıkarttı. Karambol son anda Ata sahip oldu. Müthiş bir karambol. Veysel. Veysel'in pası. Yunus Emre sanıyorum. Şimdi Batuhan. Batuhan. Batuhan Burak. Veysel. Veysel'den estetik bir hareket, içeriye doğru ortasını yaptı. Sekti top. Şimdi Emre Turatçı. Deniz'e bırakmak istedi. Deniz Bünyamin ayaklarına yattı, aldı. Faul verdi. Üstünlüğü sürüyor Ata. Yunus Emre. Karşılayan Ramazan Altın. Şimdi Can'ın gönderdiği top. Batuhan'la Berdan koşuyor. Batuhan. Batuhan hakim oldu. Batuhan orta. Mehmet Dağ'dan yine kritik hamle geldi. Deniz. Tekrar Deniz'e doğru bir top. Boşluklar bulmaya başladı Bozyazı Belediye. Son dakikalarda Deniz ceza alanına girdi. Deniz dışarıda Veysel'in vuruşu. Batuhan'ın önünde kaldı. Batuhan vuramadı. Çok önemli bir pozisyondu Batuhan. Alper Yener. Alper'in ortası. Okan'ın vuruşu direkten döndü. Ceza alanı içerisinde şimdi uzaklaştırdılar topu. Kemal Tahsin'in gönderdiği topu Davut. Sonra Ramazan Altın. Şimdi Osman Kaan Aydın hakim oldu. Osman Kaan sol tarafa Okan Biçer'e doğru. Şimdi Osman Kaan Aydın girdi ceza alanına, vuruş out oldu. Müthiş bir pozisyon yakaladı Osman Kaan Aydın. Kaçtı. Mehmet Dağ. Alper. Yunus Emre. Batuhan, Deniz. Deniz sol taraftaki boşluk Yunus Emre. Yunus Emre. Kaleye vuruş direkten döndü Yunus Emre'nin vuruşu. Şimdi Veysel Kalkan. Ata uzun gönderdi. Arif. Arif. Bünyamin Ata.
bir sıfır Bozyazı Belediye'nin üstünlüğü var. Uzatma dakikaları oynanıyor karşılaşmada. Şimdi tehlikeli bir atak Tarsus gücünden Osman Kaan Aydın girdi ceza alanına. Dışarıda diyor pozisyon. Fırat Kaçmaz. Ve kırmızı kart çıkarttı birine. Mehmet Dağ. Davut. Tekrar Mehmet. Davut. Mehmet Dağ Veysel mücadelesi. Veysel hakim oldu. Veysel içeriye doğru gönderdi. Bünyamin çıktı. Batuhan. Batuhan önde kaldı top. Batuhan vurabilecek mi? Batuhan. Olmadı bu pozisyon. Gecikti biraz Batuhan. Başladılar bu topu. Bir kontratak Veysel. Ee, karşılaşma sona erdi. Tarsusgücü sıfır, Bozyazı Belediyespor bir. Gol Veysel Kalkan. Evet, bu önemli karşılaşma Kırklar Sırtı Niyazi Oksal Stadyumunda oynandı ve Bozyazı Belediyespor bu karşılaşmadan bir sıfırlık galibiyetle ayrılarak aradaki puan farkını Tarsus gücüyle bire düşürdü. Evet, playoff hattı daha bir e, heyecanlı hale geldi bu şekilde. Sevgili, evet, oldukça güzel bir karşılaşmaydı. Özellikle ikinci yarısı nefes kesti.